İyi akşamlar çocuklar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sarp Bey.
Var mı gelişme?
Ee, Zafer harekete geçti. Kartal'ın adamları da izlemeye aldılar onu.
Kartal'ın adamlarını ayrı, kendisini ayrı takip ediyoruz değil mi?
Evet Sarp Bey.
Evet, bu gece bir hareket olabilir yani.
Yani olabilir.
Hı, güzel, takipte kalalım. Başka?
Ben size bu arada Alp Hakanoğlu'nun bilgilerini geçeyim Sarp Bey.
Hı hı.
Aktif olarak İstanbul'da mali müşavirlik yapıyor. Vergi kayıtlarından gayet güzel bir kazancı olduğu anlaşılıyor. Medyada çıkan haberlerde de alanında tanınmış bir mali müşavir olduğu, çoğunlukla bireysel müşterilere hizmet verdiği anlaşılıyor. Emniyeti hakkında herhangi bir kayıt yok. Bizim kayıtlarımızda da önemli bir şey görünmüyor Sarp Bey.
Anladım. Peki güzel bir geliri derken neyi kastediyorsun?
Şöyle, geçen beş senenin vergi beyanları bu şekilde Sarp Bey.
Of, anladım. Evet. Tamam. Biz bu son beş yılı özellikle bir dikkate alalım. İyice bir detaylı inceleyelim. Hani blok bir para girişi olmuş mu? Bize açıklayamayacağı bir gelir var mı? Yani şöyle detaylı bir incelemeye alın. Şüphelendiğiniz her şeyi de listeleyin.
Tabii Sarp Bey.
Tamam, güzel. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Bir gelişme olursa haberleşiyoruz.
Tamamdır Sarp Bey, haber ederim ben.
Bunları da sıkı takipte kalın. En ufak bir eyleme geçtiklerinde tepelerine binin. Polisleri arayın, en iyi adamlarını göndersin.
Tamamdır Sarp Bey, merak etmeyin.
Aman ihmal etmeyin. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Zafer'in evin önünde bekliyorlar. Üç kişiler. Ha, şimdi başka bir arabayla Kartal da geldi. Sanırım harekete geçecekler.
Hemen polise yönlendir, tamam mı? Bak kimseye bir şey olmayacak. Ama yine de o adamların bir suça kalkıştığına dair elimizde bir kanıt olacak. Anlaştık mı?
Anladım Sarp Bey, tamamdır.
Tamam.
Sabah sabah video oyunu mu oynuyorsun?
Ha? Yeni bir oyun çıkmıştı, onu indirdim. Hırsız polis. Onu oynuyorum. Münevver ve pembe düşleri. Topladınız mı adamları?
Evet evet topladılar Sarp Bey. Yalnız Kartal yok işlerinde. Yani binada saklandı sanırım, oradan da kaçtı herhalde.
Yapma ya. Tamam ben geliyorum, orada konuşuruz hadi.
Adamlar Kartal'ın saklanabileceği her yeri söylediler.
Hı.
Ama ben bu bilinen yerlere gideceğini çok sanmıyorum açıkçası.
Ben de. Okey. Peki Arzu ile Mehmet?
Zafer onları şu konuma götürdü. Yanlarında bir adam varmış. Zafer ve Mehmet çıkmışlar. Yani köye dönüyor Mehmet gibi. Öyle düşünüyoruz.
Neresiymiş ya burası?
İşte Arzu da bu konumda kaldı.
Hayda.
Senin ne işin var burada?
Asıl senin bu tiplerle ne işin var?
Ne sıfatla soruyorsun sen bana bu soruyu?
Göstereyim hemen sıfatımı. Şu sıfatla soruyorum.
Aa, sahte kimlik yaptırmışsın kendine. Hiç yakıştıramadım doğrusu.
Ha, bak sahte. Gidelim bizim merkeze. Uzun uzun ifadeni verirken incelersin. Şimdi izin verirsen Arzu kendine bazı meselelerle ilgili bir şeyler sormak istiyorum.
Arzu Kendir. Bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun?
Hangi odada olduğunu sen mi söylersin yoksa ben tek tek bakayım mı?
Dur, girme oraya.
Epeydir görüşmemiştik Sinan Bey.
Ahmet ne oluyor? Ne işi var bu adamın benim evimde?
Bizi yalnız bırakır mısınız?
Sen kendini hala polis falan mı zannediyorsun? Bu ne cüret ya benim evimde?
Meltem.
Hemen şimdi polisi arıyorum. Eşkıyalık ya resmen bu.
Meltem.
Ee, iyi misin?
Bayağı iyiyim. Sen nasılsın?
Cansu nerede?
Cansu iyi. Rahat yerinde. Sen ne istiyorsun?
Emin misin ya güvende olduğundan? Ha? Bak biz Kartal'ı elimizden kaçırdık. Sen bu halinle psikopattan koruyabilecek misin Cansu'yu?
Arttırırım güvenliğini. Cansu'ya bir şey olursa ben zaten.
Bak, benim sana bu Dağhan'la ilgili de sormam gereken bazı şeyler var.
Cevaplayacağım nereden çıkardın?
E çünkü ben senin yerinde olsam cevaplarım. Bak seni öyle zor günler bekliyor ki. Bence yapacağın en iyi şey işbirliği şu anda. Hani ben söylemiş olayım.
Bizde o işler yok amirim. Yedi kat düşmanımızı bile polise ötmeyiz biz.
Allah öttürmesin. Öyle şeyler oluyor ki insan neler görüyor. Öyle şeylerle imtihan oluyor ki insan. Bir bakmışsın. Yani büyük konuşma.
Ne istiyor bu herif bizden? Ha? Nereden öğrenmiş Arzu'nun burada olduğunu?
Dedim ya, çatışma çıktı çatışma. Dünya ayağa kalktı. Kesin bizi takip ettiler. Bu da işin aslını astarını araştırmaya gelmiş.
Polislikten atılmadı mı bu adam?
Demek ki dönmüş. Dua et de yardım yataklıktan benim de başım belaya girmesin. Bulaşma o adama. Onun derdi Arzu'yla.
O kadın buradan gidecek Ahmet. Hemen.
O saldırganı yakalamak için onu burada yem olarak tutacaklardır. İstesek de gönderemeyiz. Sen sakin ol. Etliye sütlüye karışma. Anladın mı?
Haklarım var benim. Evimde böyle zorbalıklar yapamaz.
Bekle, yapamazlar. O çeneni kapalı tut. Bir kenarda otur. Gitti galiba.
Alo Kaan. Bu Ahmet Çınarlı'nın evinin etrafında üst düzey güvenlik önlemi istiyorum. Heh, bir de bu Arzu Kendir var ya. İşte onu uçsa bile gözden kaybetmeyeceksiniz. Her an ensesinde olacaksınız. Bir saniyelik ihmale bile tahammülüm yok. Anlaşıldı mı? Hadi göreyim sizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.